Herkese merhaba. Bugün sanırım 53 ya da 54. günümüzdeyiz. Karpuz zamanı. Evet, artık Benekli de hemen yavrularına ikram etmiyor. Kendi başlarına yiyebilecekleri inancında sanırım. Hemen kendisi de yemeğe koyuluyor. Eskisi kadar hızlı büyümüyorlar. Fakat ibikleri ve ne denir? Sakalları mı? Onlar da yavaş yavaş daha belirginleşmeye başladılar. BENEKLİ'NİN ibiği solgundu. Kolay değil. 21 gün kıpırdamadan yattı. Arkasından yavrularını beslemekle uğraştı. Fakat biraz sularına ıslatılmış bulgura vitamin takviyesi yaptım. Bir de korkumdan kümesten salamadığım için bahçeye beslenmelerindeki eksikliği öyle tamamlamaya çalıştım. Fakat en büyük fayda şey oldu. Salyangozlar oldu. Onlar çok iyi bir besin kaynağı oldu açıkçası. Herhalde tüm mineral ihtiyaçları karşılanmıştır. Öyle mi? <laughs> Gördüğünüz gibi telefonu da gagalıyorlar. Benekli canım benim. Ha. Evet. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.